Merhaba değerli takipçilerim, değerli beni sevenler, değerli danışanlarım. Şimdi ben size çok güzel bir ritüel, parayla ilgili, para sıkıntısıyla ilgili. Hepimizin ama hepimizin aynı dert ortağımız para. Para yollarını açmak için, acilen bize para gelmesi için çok mükemmel bir, kolay bir ritüel öğreteceğim. Evet, bu ritüel çok kolaydır. Bizim için silindir yeşil mum ve silinmez kalem lazım. Evet, görüyorsunuz burada silindir mum var, büyük bir mum var. Böyle bir tane mum elde etmekle, imkanınız varsa çok alın, yoksa bir tane elde etmekle bu ritüeli yaparak fayda görebilirsiniz. Bu ritüel ne zaman yapılıyor? Acilen diyorsun ki bana para lazım. Acilen diyorsun ki bu para olursa bu sıkıntım çözülür. Yani bir derde düşmüşsün, derman arıyorsun. Kimse derman olamıyor. Çaren yok, mümkün değil. Hiçbir yerden para gelemez. Ne maaş, ne yardım, hiçbir şey olamaz. Yani mucize bir para, gökten düşme bir para lazım sana. Öncelikle para için çalışmak lazım arkadaşlar. Hiçbir zaman çalışmadan, etmeden, yatarak para kimse kazanamaz. Kendinizi çalışmak için gayret edin. Bu sembolü, göstereceğim sembolü mum üzerine ve kağıt üzerine çizerek duasını yapın. O dua sizlere yardımcı olacak. Çalışmaya güç verecek. Gayret edeceksiniz ve çalışmaya gideceksiniz veya bir çalışma, iş falan çıkacak veya acilen size yardım gelecek. Evet, öncelikle alıyoruz silindir mumumuzu elimize ve bir tane silinmez kalem lazım bize. Yazıyoruz üzerine öncelikle Mayer. Mayer. Mayer yazıyoruz. Çünkü melekler Mayer ismini tanıyor, biliyor ve size geliyor. Sonra bu sembolü çiziyoruz. Gördünüz. Gördünüz.
Her zaman pozitif bir iş yaptıkta, rahmani bir iş yaptıkta semboller yukarıdan aşağı çizilir. Ben sizlere hiçbir zaman şeytani, kötü bir şey öğretmiyorum. O yüzden aşağıdan yukarı çizilen semboller ters tepebilir. Sonra mumumuzu yakıyoruz. Sonra mumumuzu yakıyoruz. Ve muhakkak elinizin altında sandal tüstüsünü bulundurun. Sandal tüstüsü çok şifa veren, negatiflerden arındıran, büyü, musallatlardan uzaklaştıran bir sembol. Evet, bu ritüeli unutmadan söyleyeyim. Tılsımlı ritüeller, medyumlara özel ritüeller kitabından size vereceğim. Bu kitabın daha önce başka kapakla yapmıştım. İlk yaptığım bu medyumlara özel kitabım bu şekildeydi. Sonra biraz ürpedici olduğu için üzeri ben bunu değiştim. Bilmiyorum onu mu beğendiniz, bunu mu beğendiniz? Bu fikrinizi de lütfen bana yorumda söyleyin. Hangisi güzel olmuş? Aslında hakiki medyumlar bu şekilde kullanması lazım ama biliyorsunuz normal insanlar da elde etmesi için bu şekilde yaptırdım. Ama çoğunluk yine bu şekilde isterse yine önümüzdeki serilerde bu şekilde yaptırabilirim. Yeter ki siz isteyin benden. Evet, gusül abdestimizi aldık. Temiz üzerimize bir giysi giydik. Kitabımızı açtık. Kitabı olanlar nereden hangi sayfa olduğunu göstereceğim. Evet, bu kitabın Sihirli Tılsımlı Ritüeller kitabımın 84. sayfasında var bu kitap ve ritüelimizin ismi Umulmadık yerden para gelmesi ve rızkın açılması için ritüel. Evet, dediğim gibi eğer çok acil para lazımsa yeşil mum ve silinmez kalem bizim işimize yarar. Öncelikle işleme başlamadan önce gusül abdestimizi almalıyız. Eğer gusül abdestimiz olmazsa adetli şekilde bayanlar bunu yaparsa işlem ters tepebilir. Yeşil mumun üzerine gördüğünüz bu tılsımı çizdim. 41 gün boyunca bu mum yanacak ve 41 defa bu dua okunacak. Bismillahirrahmanirrahim. Allah ve onun melekleri, Mayer Hoca'nın melekleri bana yardıma gelin. Niyeti edilecek mum yanarken. Acil para gelmesine, para kanallarımın açılmasına bana yardımcı olun.
Bana her yerden para gelsin. Rızk ve bereketim açılsın. Rızkım artsın inşallah diyorsunuz ve amin demeyi unutmuyorsunuz. Bu niyeti 41 kere söylüyorsunuz ve aşağıda verdiğim çok kolay kısa bir duanı 41 kere okuyacaksınız arkadaşlar. Çok kolay. Mumunuzu yakıyorsunuz. Üzerinde sembol çizerek ve oturup muma odaklanarak, muma bakarak, sembolünüzün önüne bakarak, yani sembolünüze adapte olarak, elini ısısını burada tutarak, bu şekilde tutarak, buradan sıcaklık alıp, ben sık sık videolarımda yapıyorum. Böyle yaparak görüyorsunuz. Elinin ısısını o sembole vererek, onun üzerinde 5 dakika bekleterek, duasını yaparak Allah'ın izniyle istediğiniz paraya kavuşacaksınız. Ama lütfen 41 kere okumayı unutmayın. Elinizi böyle tutun. Sıcaklığı verin, niyetinizi edin ve lütfen 41 kere duanı okuyun. Bu dua sizin hayatınızı değişecek. Bu dua bugüne kadar görmediğiniz, bilmediğiniz, maddi alemde göreceğiniz en güzel günlere yol açacak. Unutmayın, görüyorsunuz burada bir tane sandal tüstüsümü yaktım. O negatifleri o evden, haneden, dükkandan, üzerinizden kaldıracak. Duayla her zaman bütün sıkıntıları aşabiliriz arkadaşlar. Ben yeryüzünde ilk kez, bu ne yurt dışında var ne Türkiye'de var, runelerle ayetleri birleştirerek insanlara şifa verdim. Bunu ilk kez ben yaptım. Bugüne kadar kimse bunu yapmamış. Çünkü runeler kendiliğinden tek şekilde yazılır, niyet edilir. Ayetler, dualar da kendi için mumsuz okunarak, niyet edilerek fayda görülür. Ama ben bunu sintez ederek üçünü bir yere birleştirdim. Ne yaptım? Türkiye'ye, Türk toplumuna mum yakarak dua okumayı öğrettim. Rune çizerek dua okumayı öğrettim. Dualarımı, runelerimi ateşi üçünü birbirine katarak çok güzel, mucizevi bir ritüeller yazdım. Ben diyorum Türkiye'de ve dünyada ilk medyum şifacıyım ki rune ayeti birbirine katıştırdım. Ama arkadaşlar lütfen benim kanalımı izlerken diğer medyumları dinleyip de kafanızı karıştırmayın. Kalbinle, gönlünle bana bağlı olacaksın. Belki bir yerde duyacaksın ki runelerle ayet birleşmez. O onun cahilliği. Onu söyleyen her kimse o onun cahilliği, bilmezliği. Bunu bana kandan candan gelen ilmimle, metafizik alemde, görmediğiniz, bilmediğiniz ruhsal alemden verilen eğitimlerle yaptım. Ben bu kitapları hiçbir yerden ne kopyasını yapmadım, ne hiçbir yerde bunun aynısını göremezsiniz. Eğer ki bir yerde görürseniz bilin ki benden sonra yazılmış, benden hırsızlıkla çalınmış kitaplar. Kitaplarım 2020'nin Mart ayından bu yana baskıya veriliyor ve seri şeklinde çıkartılıyor. Eğer ki kimse cüret etmez zaten bu Mayer ismine ve Mayerizm brandinin arkasına geçmeye kimse öyle bir cürette bulunmaz. Ama yine de birisi kendini aşarsa, haddini aşarsa bilin ki benden çalmış ve o onun haramı olacak. Burnundan gelecek. Çünkü bunu ben kendi çocuklarım gibi yazdım, büyüttüm, bu yerlere geldim. Öncelikle insanlara şifa verdim. Ritüellerimde, kanallarımda runeleri öğrettim, sembolleri öğrettim, sonra kitaba koydum. Baktım ki insanlar şifa buluyor. Baktım ki insanlar fayda görüyor. Ondan sonra ben bunu kitaba koydum. Yoksa böyle gece yatıp da sabah durup kitap yazmadım arkadaşlar. Bu kitaplar yıllardır birikmiş, arşivlenmiş beynimde ve kağıtlarda, defterlerde, notlarda ve şimdi sizin önünüze Türkçe gelmiş. İleri zamanlarda bunu farklı dillerde yazmayı düşünüyorum. İnşallah, İnşallah diyorum, Allah izin verirse. Bu yoğunluktan zaman bulursam Alman, İngiliz ve Rusça yaptırmayı düşünüyorum. Belki bu videonu 5 sene önce dinleyeceğim. O zaman inşallah benim bu kitabım, Türkçe olan kitabım farklı dillerde olması artık ortada olacak. Allah'ın izniyle herkesin eline ulaşacak. Yok baktın ki kitabıma ulaşamıyorsun ki çok kolay bu kitaba ulaşmak. Gördüğüm bu numaradan ulaşabilirsin. Ama yine de erindinse, almadınsa, ben buradan bir ritüeli denedim dersen deneme amaçlı yapma. İnanarak, güvenerek yap. Severek yap. Bu ritüellere, bu videoya sizi öğretmeye canımı kanımı koydum ben. Hakikaten zamanımdan, enerjimden verdim. Çoluğumun, çocuğumun hakkından geçtim, burada sizlere bunu öğrettim. O yüzden bunu böyle sıra dışı, normal, herkesin verdiği ritüeldir. Boş insan bu, oturmuş işte ritüel öğretir gibi düşünmeyin lütfen. Çünkü beni tanıyanlar, beni bilenler biliyor ben ne kadar yoğun çalışan bir insanım. Hatta bana randevu alan arkadaşlar günlerle bekliyor. Aylarla bekliyor. Ben demiyorum sen bana geleceksin aylarla bekleyeceksin. Öyle insanlar olmuş.
Ama yine de özel danışmanlık almak istesen Nur Hanım sana acil olursa yardımcı olur. WhatsApp'tan Nur Hanım'a yazarak kitabı da elde edebilirsin. Benle de iletişime geçebilirsin. Evet, ritüel çok kolay. İnşallah satmak istediğin malın satılır. Yüzün güler. Herhangi bir sıkıntın varsa çözülür. Para sana gelir. Maaşını alırsın. Veya çalışmıyorsunsa işe girersin. Bak ateş nasıl alevlendi. Çünkü böyle enerjiyle konuşuyorum sizlerle. Evet. Bütün sıkıntıların çözülür. Part diye sana para gelir. Lütfen sana para gelirse bana yorum yazmayı, teşekkür etmeyi unutma. Bu türlü videoların devamını istiyorsansa beğeni atacağım. Atarsan ben anlayacağım ki bu kadar insan beğendi. Yine bu ritüelleri vereyim. Yine yardımcı olun. Belki dünyanın bir yerinde darda kalan birisi var. Belki birisi gidemiyor hocaya, gidemiyor medyuma. Biliyorsunuz şu, öyle ucuz değil medyumlara gitmek. Alsın bu videonu, yapsın, hayrını görsün ve bana dua etsin bol bol. Dualarım sizlerle arkadaşlar. İnşallah hayrını görün. Kendinize çok iyi bakarak sağlıcakla kalın diyorum. İnşallah kanallarımda güzel canlılarla görüşene kadar, tarot açılımlarıyla görüşene kadar ve böyle ritüellerin devamıyla görüşene kadar. Kendinize çok çok iyi bakın.